Kafkas Üniversitesi arkadaşlar 161 sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu. Müracaatlar 10 Mart, yani bugün itibariyle başladı. 24 Mart 2023'e kadar müracaatlar devam edecek. Müracaatlarınızı şahsen üniversiteye şahsen yapmanız gerekiyor. Hangi alanlarda alım var? Öncelikle koruma ve güvenlik alanında 51 personel alınacak arkadaşlar. Siz detayları inceleyerek şartlarınız tutuyor ise müracaatlarınızı üniversiteye şahsen yapabilirsiniz. Koruma ve güvenlik dışında aşçı, şoför, destek personeli, bakım onarım için, büro personeli, temizlik personeli, teknisyen, tekniker, hemşire ve spor uzmanı ve diş tabibi, veteriner. Tüm bu alımlar için link yorumlarda.